Muavin ihtiyacınız var mı?
Abi?
Muavin.
Abi Nereye gideceksin?
Muavininiz olayım ben. He? Baraj yolu.
Aa git ona bir baraj yoluna.
Siz nereye gidiyorsunuz? Boş araba değil mi? Şehir dışına çıkamadık. Şimdi bakacağız belki Adana, Adana içinde dolaşabilir miyiz?
Ha, annen sen o zaman harman zamanı dışarıda bıraktın. Oranın otobüsü süper. Burada dur kalk dur kalk şaptığımız dilimiz anamız. Patronum kral. Patronum kral. Burada tek patronum var Şahincan. Tabii canım ya.
Nasıl?
Vallahi lan. Oh, bu da benim tikim abi ya.
Ha.
Hiçbir şey söylemesek bile kartı gösteriyor. Bir de böyle ters ters bakıyor.
Bu korna basma hangi mesaj gönderiyorsunuz yani?
Biraz trafiğe ivme kazandırıyoruz.
Evet.
<laughs> Hepsi o.
Şimdi
Kebabımızı yeriz, yemeğimizi yeriz, işimize bakarız.
evet, bu kadar. Normalde Adana'ya gelin.
Kebap ye, kebap yese çok olur.
Nasıl çok olur abi ya?
Tabii. Bir çay yeter.
Benim ismim Söğüşçü Apo. Söğüş'ü Adana'yla tanıştıran, tattıran, sevdiren ilk Söğüşçü Apo'dur. Ben yani otuz bir yıldır burada şoför kardeşlerimize hizmet veriyoruz.
Selamun aleyküm abi. Adım Süleyman.
Aleyküm selam.
Biz nerelisiniz Hasan Bey?
Benim adım Hasan. Konya Ereğli.
Konya.
Konya Ereğli.
Konya Ereğli. Ben de Cihan Beyliğim Konya.
Aha. Ha, annen sen o zaman harman zamanı dışarıda bıraktın. Bir arkadaş vardı. Beyşehir'de onun dediği gibi.
Aynen.
<laughs> Buyur.
Şimdi bu şoför, şu şoförlüğü kaç yıldır yapıyorsunuz?
Vallahi seksen sekizden kurulduğundan beri yapıyorum.
Ne yapıyoruz?
Mavilikten başladım ben.
Evet.
iki bin on altıda belediyeye gittim. Şoförlük yaptım. Emekli oldum. Geri geldim ama geldiğime de pişman oldum.
Nasıl karar verdiniz yani ben şoför olmak istiyorum şimdi?
Karar nasıl oldu? Babamın arabası vardı.
Evet.
Maviliğe geldik mecburiyette. Mecburiyetten Maviliğe gelince Mavilikten de şoförlüğe geçiyoruz.
Babanız hangi arabası vardı?
Eskiden M yirmi dörtler vardı seksen sekizde.
Evet.
Ondan sonra M elli oldu. Sonra iki bin birde Diyarbakırlarla ortak olduk. Ondan sonra sattık, tır aldık. Ben kaldım. Otobüs şoförlüğüne devam ettim. iki bin on altıda Büyükşehir Belediyesi'ne girdim. Orada şoförlük yaptım ama Büyükşehir Belediyesi'nin gözünü seveyim. Oranın otobüsü süper. Durak harici almak yok. Durak şeyi yok. Burada dur kalk dur kalk şaptığımız dilimiz anamız kayıyor. Belediyenin gözünün yağını yiyeyim.
Evet.
Keşke çağır, emekli oldum çağırsalar geri giderim. Burası da Allah bereket versin. Ekmeğini yiyoruz, aşını yiyoruz. Burada iyi, ortam da iyi, arkadaşlar da iyi ama dur kalk çok kötü. Durak harici bir de havuz sistemi dur kalk adamın şaftını kaydırıyor.
Şu an hangi model otobüs kullanıyorsunuz? Bu mu size?
Evet benim arabam. Arabamın sahibi Şahin Can.
Çok konforlu.
Yeni yaptırdık. Koltuklarımız falan yeni, paspaslarını yeni yaptırdık. Her şeyimizi yeni yaptırdık. Patronum kral. Patronum kral. Burada tek patronum var Şahin Can. Zaten ha?
Neden? Çünkü siz işinizi çok iyi yapıyorsunuz. Bu yüzden paranızı kral.
Evet. Ben işimi severim.
Sizi, sizi, sizi seviyor.
İnsanları da seviyorum.
Evet.
Adana'mı daha çok seviyorum. Bak Konya Ereğliyim. seksen sekizden beri buralıyım ama ben Adana'yı daha çok seviyorum Konya'da.
Neden? Sıcak olduğu için ve kebap var.
Kebap değil ya, kebap değil. İnsanları güzel.
İnsanlar.
İnsanları güzel.
İyi daha doğru.
Gerçekten samimi ve içten.
Şimdi bu şoförlükte yap, yani yaparken yaşadığınız en komik olay hangisi?
Vallahi kızın bir tanesini unutmuş bayan.
Aha.
Evden kaçmış, ne yapmış, getirdik. Onda da ben de yeni evliyim. doksan sekizde eve getirdik. Bizim hanımına papaz olduk. Bu kim falan. İnanmıyorum. Ben kızın e, anası yok, bilmem neyi var. Eve getirdik, kaldı bir gün. Ondan sonra da sabah benimle beraber geri aldık gittik ama bir ay bir ayrı ayrı.
Evet.
Arka arkaya yattık. Küstük yeni evli olduğumuz yerde. Bayağı bir olaylar oldu.
Eskiden Sarı Hamzalı'ya çalışıyorduk. Oraya dolmuş çalışmıyordu. İnek de taşıdı, keçi de tanıdı.
İnek mi?
Tabii canım ya.
Nasıl?
Vallahi lan. Sarı Hamzalı vardı bizim eskiden. Taşköprü'nün oradan kalktığımızda yan otobüslerine vardı.
Aha.
Mehellerde vardı o zaman.
Evet.
Dolmuş çalışmadığı için inek taşıdık, keçi taşıdık, tavuk taşıdık. Eşyalar oluyor bir sürü, onları taşı götür. Baksan Adanalı'ya hizmet.
Tabii.
Vatandaşımıza hizmet.
Evet.
Amacımız şudur. İnsanlara hizmet, hakka hizmet.
Evet.
Bizim amacımız budur. Nerede hak, orada adalet vardır.
Şimdi o konuda yani hangi mesajı gönderiyorsunuz yani?
Vallahi abi şimdi yolun durumuna göre değişir. Birinci korna düt çalarsan selamünaleyküm. Birazcık daha canlı çalarsan yol ver de geçeyim. Ama yok daha acılı çalarsan yedi sülalene dua ediyoruz abi.
Şimdi
Elindeki ayağındakini bırak onu ya. Tövbe estağfurullah, limon getirmiş. Oh, bu da benim tikim abi ya. Limonu sevmiyorum. Limonu ağzına ağzına mıydı? Söylesim geliyor ama kamerada kayıt olduğum için söylemedik.
Selamünaleyküm abi, nasılsınız?
Aleykümselam, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Adım Sully ben. Otobüs kafasından geliyorum. İsminiz neydi?
Evet. İdris.
İdris. Nerelisiniz İdris Bey?
Adanalıyım.
Adana, Adanalı yıkalan adam bey.
Çok şükür.
<laughs> Kaç yıldır bu şoförlük yapıyorsunuz?
otuz altı yıldır.
O bayağı bayağı bir zaman ya.
Evet.
Nasıl başladınız bu işler? Nasıl geldi aklınıza?
Kendi arabamız vardı.
Aha.
Daha sonra sattık kendi arabamızı. Ondan sonra şoförlüğe devam ettim. Ekmek davası devam edip gidiyor.
Şimdi bu süreçte yani başladığınızdan beri bugüne kadar hangi otobüs markası kullandınız?
Otokar kullandım.
Evet.
Iveco kullandım. Bu da Tezel.
Teyze.
Üç marka kullandım.
Üç marka kullandınız. En sevdiğiniz hangisi yani sizin için hangi, hangisi konforlu?
Evet. Otokar, otokar daha pratik araba.
Evet.
Kullanışlı araba. Tezel de güzel. O da rahat.
Şimdi bu otobüsleri her gün binlerce yolcu taşıyorsunuz yani.
Evet.
Yaşadığınız herhangi bir komik olay var mı yani?
Amcalar geliyor.
Evet.
Hiçbir şey demesek bile yaşlı altmış beşlik kullanıyor.
Evet.
Hiçbir şey söylemesek bile kartı gösteriyor. Bir de böyle ters ters bakıyor. Şoför tepki verecek mi vermeyecek mi? Hiçbir şey söylemesen bile adam kendi kendine gıcıklanıyor. <laughs>
Bu konuda basma hangi mesaj gönderiyorsunuz yani?
Biraz trafiğe ivme kazandırıyoruz.
Evet.
<laughs> Hepsi o.
Şimdi
Sigara kullanmam, içki kullanmam, alkol yok, at yarışı iddia yok, kumar yok.
hiçbir şey kalmadı.
Vallahi çay bile sevmem.
Bir tek kebap ye, şalgam içecek, bu kadar.
Ha. Kebabımızı yeriz, yemeğimizi yeriz, işimize bakarız.
Evet, bu kadar. Teşekkür ederim.
Hadi güle güle.
Saçım nasıl? Merhabalar, tekrar bugün Adana Otogar'dayız. Yağmurlu bir havada. Yolcumuz nereye pek bilmiyoruz ama bugün belki muavin olarak <laughs> iş başlayabilirim. Abi, nereden kaçtın benden abi ya?
Konuşma yapmadın burada.
Yok, ben sizinle konuşacağım.
He, konuş.
Ee, siz nasılsınız abi? Sully ben.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Neresiniz abi?
Malatya.
Malatya mı? Adana'da yapmıyorsunuz.
Firma otobüs.
Firma? Hangi firma?
Öz Diyarbakır.
O yani. Normalde nereye gider?
Diyarbakır, Ağrı, her yere gider.
Diyarbakır. Gittiniz mi yani bu yerlere hepsi?
Tabii tabii.
En sevdiğiniz yer hangisi?
En sevdiğim yer Malatya.
Malatya.
Tabii.
Adana değil mi ya? Adana sonuçta sıcak, Adana böyle.
Adana'da seviyorum ben. Adana'da seviyorum. Tabii Adana da güzel.
Sıcak insanlar var.
Tabii tabii.
Bugün ben de bugün şey muavin olarak iş başlamak istiyorum.
Hı hı. İşe mi başlayacaksın?
Muavin olarak.
Tabii hemen kaydıralım.
<laughs> Abi ben muavin olarak olamıyor muyum?
Merkez firmalardan bakar.
Ben de muavin olmak istiyorum bugün. Nasıl yapacağım? Ne problemler oluyor normalde?
Oluyor ya, oluyor. Yolcu kavga ediyor, ondan sonra geliyor. Gırgır şamata oluyor yani.
Yani nasıl hallediyorsunuz bu işler olduğu zaman?
Bir çay içeriz, oluyor bitiyor her şey.
Ne çay içeriz?
Tabii.
Yoksa kebap yediriyorsunuz. Normalde Adana'ya gelin.
Kebap ye, kebap yese çok olur.
Nasıl çok olur abi ya?
Tabii. Bir çay yeter.
İyi. Teşekkür ederim abi. İyi günler.
Rica ederim.
Gidiyoruz.
Abi merhabalar. Nasılsınız?
Konya.
Yok, Konya gitmiyorum. Ben Adana'dayım. Adana'da yaşıyorum. Nasılsınız? <laughs> Abi nereye? Bugün yolcu, yolcumuz nereye, nereye bugün?
Ne?
Yolcumuz nereye bugün?
Ben ben Arapça.
Ha?
Arap, Arap.
عندي طرف عربية؟ كيف حالك؟
Arap, Arap. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
Abi merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız? Hoş geldiniz öncelikle.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sully ben. Sizi tanıyabilir miyim?
Benim ismim Söğüşçü Apo. bin dokuz yüz yetmiş beşten beri bu sektörün içerisindeyiz. bin dokuz yüz doksanda söğüşü Adana'yla tanıştıran, tattıran, sevdiren ilk söğüşçü Apo'dur. Öncelikle hoş geldiniz. bin dokuz yüz doksandan beri Adana'da özel halk otobüslerinin içerisinde hizmet vermekteyiz.
Pardon, teşekkür ederim.
Yani otuz yıldır. Biz söğüş yapıyoruz. Dededen toruna gerçekten mükemmel bir lezzet. Bizler de işte burada ekmeğimizi gerçekten bıçağın burnuyla rızkımızı kazanıyoruz.
Bu işte başlatmaya nasıl karar verdiniz?
Benim babam bin dokuz yüz yetmiş beşte bu işe İzmir'de başladı. Biz de ilkokulu bitirdik. İlkokulu bitirdikten sonra babamızın yanına bu mesleğe orada başladık. Önce çıraklık yaptık, sonra kalfalık yaptık, sonra ustalık belgesini aldık. Ondan sonra da usta olduk işte. Müşterimiz bir Adana'dan gelmiyor. Hatay'dan, İskenderun'dan, Antep'ten, Mersin'den, Tarsus'tan. Yani diyebilirim ki Türkiye'nin her yerinden geliyor.
Bugün Güney Afrika'dan geldim ben <laughs> sizin için. Ben hiç yemedim bugüne kadar. Yani merak ediyorum, yani içerikler ne oluyor bu arada?
Evet. Kuzu kellesinden olur, dilinden, yanağından, iç yanağından, beyninden. Kuzunun kellesinin her tarafı yenir. Mübarek çok güzel bir tat vardır yani. Her tarafı yenir yani. Kellede ne varsa hepsi yenir. Ben yani otuz bir yıldır burada şoför kardeşlerimize hizmet veriyoruz. Artık işte sosyal medya genişledi. Yani herkes artık bizleri görüyor. Bir Adana değil yani. İstanbul olsun, Ankara olsun, İzmir olsun. Her yerden geliyorlar. Bizlere sağ olsunlar. Hem yemeğimizi yiyorlar, hem söğüşümüzü yiyorlar, hem de ustalık farkını görüyorlar. Kardeşlerimize buradan selam olsun diyoruz.
Şimdi burada çalışırken yaşadığınız herhangi bir komik anınız var mı?
Yani komik anımız yok. Bizler yani bizler bir aileyiz burada yani.
Tabii.
Yani otuz yıldır gerçekten hepimiz bir aileyiz. Hepimiz kardeşimizdir. Çünkü otuz yıldır bu hayattayız. Yani ekmeğimizi gerçekten bıçağın burnuyla çoluğumuza, çocuğumuza rızık kazanıyoruz yani.
Tabii. Halk otobüsler kullanıyor musunuz buradaki otobüsler?
Yani buradaki otobüsler Adana'nın her yerine çalışıyor mesela. Evet. Turgut Özal olsun, yüzüncü yıl olsun. Yani burası da güzel bir camiadır. Buradan da şoför kardeşlerimize selam olsun, üyelerimize selam olsun.
Muavin olarak geldim ama <laughs> soğuş, soğuş, soğuş yiyeceğim şimdi. Sonra yolculuk yola çıkacağız birazdan.
Evet.
<laughs> Otobüsümüz de geldi.
Şimdi de şimdi de bu Afrikalı kardeşimize en güzel söğüşü yapacağız şimdi.
İnşallah.
Tadına bakacak şimdi, tadımlayacak.
Muavin olmaya geldim ama artık en son soğuşuyorum. <laughs> Şimdi tadına bakacağım. Oo, güzel. Bak açamıyorum. Saçım da kasıyor. Çok güzel. Bir de acı ya. Adana olduğumu belli oldu. <laughs>